Emekli Edebiyat Öğretmeni Şahin Göral, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz kırk bir doğumluyum. E, şu anda seksen iki yaş idrak ediyorum herhalde. E, bu kadar eskiye ait hatıraların bende kalması Alanya'ya olan sevgimden. İkinci vatanım. Buranın yemeğini yedim, suyunu içtim. bin dokuz yüz altmış üç yılı Bursa Eğitim Enstitüsü e, Türkçe bölümünden mezun oldum. Tayin istedim. Ankara'da tayin işlerimi takip ederken e, Celal Ural isminde bir e, tarih öğretmeniyle tanıştım. E, oraya Alanya Özel Lisesi'ni devlet resmi lisesi olarak e, üstüne çevirmiş, kendi müdürlüğünü çıkartmış, bana da öğretmenlik teklif etti ve ben o şekilde Alanya Lisesi e, edebiyat öğretmenliğine geldim. Edebiyat derslerine, sanat tarihi derslerine ağırlık vermeye başladım. Bu arada öğrencileri Manavgat, Side, Perge gibi e, tarihi yerlere götürdüm, bilgiler vermeye başladım. Edebiyat dersi zor çalışılacak bir konu haline geldi. E, o devirdeki matematik dersi ağırlığı gibi edebiyat daha çok ağırlık oldu ve e, düşünüyorum da bayağı kıymaya başlamışım öğrencileri ama e, Yüzbaşıoğlu denilen bir bey kırtasiyeciydi. Onu zorladım. Dünya klasiklerini getirttirdim. Öğrencilere roman tahlilleri yapmaya başladık. Böylelikle Alanya'nın kültüründe bir farklı durum çıktı. Sınıflar arası münazaralar, Okullar arası münazaralar. E, benden evvelki Nevzat Bey bir piyes koymuş. E, Harput'ta bir Amerikalı, Cevat Fehmi Başkut'un, ama tayini isteyince çıktı. Olayı ben üstüme aldım. Hatta rahmetli öğrencim Kamil Kalgıdım da bu eserde e, oynadı. Bir komedi, e, medeniyetin Harput'a getirdiği ve götürdüğü etkiler anlatılıyordu. E, çevrede bayağı büyük olay yarattı. Çünkü savcı, efendim garnizon komutanı, Alanya eşrafı, şimdiki Milli Eğitim Müdürlüğü'nün alt salonu tiyatro salonuydu. Orada eseri seyretmeye geldiler ve bir sosyal sanatsal aktivite oldu. E, bununla yetinmedik. Bu eseri Gazi Paşa'ya götürdük. Oranın Milli Eğitim Müdürü Alanya Lisesi tiyatro oynuyor da siz niye oynamıyorsunuz diye bayağı öfkelenmişti. Sınıflar arası münazaralar devam etti. Ama en büyük başarıyı Antalya Radyosu'nun yapmış olduğu liseler arası bilgi yarışması. Benim beş kişilik kültür edebiyat kolu öğrencilerimi geceleri hazırlamaya başladık. Çünkü gelen sorular bizim okulumuzda çok zayıf derslerden de çıkıyordu. Ayla Piroğlu edebiyat stajyeri, Antalyalı Gülsen Tezel tarih öğretmeni, bizde stajyer, şimdi rahmetli olmuş kendisi. Onlardan grup kurduk. Gece yarılarına kadar çocukları çeşitli bilgilerle yoğurmaya başladık. Buradan arabayla e, Nurlar'da yatsın Kaymakam Vekili Necdet Çamuşçuoğlu, jandarma komutanı, buraya düzen sağlamak için tayin edilmişti. Çünkü o yıllarda birbirine kızan alıyor eline kasaturayı, muz bahçelerini doğuruyor. Veya kızdığının evine dinamit atıyor, karayollarından nasıl yürütüyorlarsa bunu. E, çok büyük olaylar oluyordu. Hatta e, Necdet Çamuşçu bir iki muhtar tarafından kaçırılmak istenen e, Herkül heykeli, ki Yunan sanatında ilk defa madeni bir heykel. Şimdi Alanya Lisesi şeyinde bulunuyor, müzede bulunuyor o heykel. Onu yakalatmıştı. Büyük olay olmuştu.
Biz de sırayla Antalya liselerini devirmeye başladık. Bu radyoda yayınlanıyordu. Hatta Antalya valisi nasıl Alanya Lisesi'ne yenilirsiniz diye e, soruşturma başlattı. Bir iki kez gittik. E, Necdet Bey sağ olsun jipini veriyor. Beş kişilik grup, başlarında ben, radyo evine gidiyoruz. Sorular soruluyor. Oradan beş kişi, benim öğrencilerden beş kişi. Ee, ilk yarışmaları çok büyük farkla kazanmaya başladık. Ve bu Alanya Lisesi'nin çok büyük kültürel gelişmesi oldu. Veliler, resmi erkan takip ediyor. Bir hayli şiddetli münazara. Hatta bir münazarada o zamanlar Alanya'ya gelmiş olan tarihçi Jean-Paul Roux, Türklerin tarihi ve Yörüklerin hayatı hakkında Kemal Bey ile Özbaylı'yla e, yaylalarda araştırmalar yapıyorlar. E, bunu bir kitapta topladı. Daha doğrusu kitapçık. Le Danse Sacrée Şamanistik, e, Türklerin şamanistik dansları ve uzantıları, Yörüklerin e, yaşantısı. E, bunu Fransızca bastı, benim adıma imzaladı. Bu bey de münazarada bulundu. E, jüri heyeti olarak derslere girdi ve şaşırdı. O yetmiyormuş gibi e, André Gide, Fransa'da e, akademi üyesi, kendine has bir Fransızca edebi yazım türü olan André Gide'in kızı Catherine Gide Alanya'ya geldi. Dersime girdi. Edebiyat kitabında klasizm nedir diye André Gide'in bir parçasını okuyoruz. Ee, herhalde gençliğin verdiği ukalalıkla ben André Gide'in eserlerini hem Türkçe parantez içinde hem de Fransızca isimleriyle yazdım. Konularını anlattım. Kemal Bey Fransızca'ya çeviriyor. Catherine Gide bir soru sormuş. Bu eserleri Fransızca mı okudu, Türkçe mi okudu? Evet, ben Fransızca okudum ama lisede e, bir eseri tercüme edecek kadar geliştirmemiştim.
Söyledim Türkçe okudum diye. E, kadın hayretle her ülke babamın eserlerini tefrika içmek için bizden izin alır. Türkiye'den böyle bir izin alınmadı, bu kitaplar nasıl basıldı diye hayret etmişti. E, tabii ki edebiyat alanında o zamanlar çok güçlü bir çalışma vardı. Bugün düşünüyorum da demek ki o yıllar, hele hele bu filmin çevrildiği yıllar, Alanya'da sanatsal ve kültürel bir faaliyet varmış. altmış beş altmış altı yılları içinde Cüneyt Arkın burada film çevirmeye geldi. O zaman ben Baba Otel'de kalıyorum. Ee, yan odamda Cüneyt Arkın e, eski hanımıyla beraber e, Perihan, o günlerin meşhur oyuncusu, e, Reha Yurdakul, Atilla Sarar, Figen Say gibi oyuncularla Kızıl Kule'de tarihi sahneleri çeviriyorlar. Türk askerlerini figüran olarak e, rahip veya yabancı asker kılığında kullanıyorlardı. E, Cüneyt çeşitli kahramanlıklar yapıyordu. E, o zamanlar daha yeni şöhret oluyor. Zannediyorum bin dokuz yüz altmış altı altmış beş, herhalde altmış altı, e, Kartal Tibet buraya Karaoğlan filmini çevirmeye geldi. E, yine Baba Otel'de kalıyoruz. Yan yana otellerde, odalarda kalıyoruz. E, o dönemde Alanya mekan olarak Kızılkule, Surlar çok etkin doğal platoydu. E, Kartal Tibet devlet tiyatrolarında mezun olmuş, gerçekten beyefendi ve sanat disiplini olan bir gençti. Aslında romantik bir yüze sahip ama makyajda gözlerinin altına kırmızı bir kalem çekiliyor, başına Tarkan'ın e, kıyafeti konuluyor, peruk ve e, korkunç, sert bir erkek imajına bürünüyordu. Ve konuşmalarımızda şaşırırdık, senden nasıl oluyor da kahraman çıkıyor. Ama rolüne öyle hakimdi ki yıllar yılı bu seride filmler çevrildi ve e, sinema tarihinin tarih bölümüne adını yazdırdı. Bu filmin de sahnelerini seyrettik. E, dost, arkadaş olduk. E, ben hatırlıyorum, Bu filmin yemeğini verdik sanatçıları. Zannederim Mahperi Sultan. O zaman en lüks restoran oydu sahilde. Ee, yanımda Ali Dizdaroğlu, sonradan meclis yazmanlığı, çok muhterem beyefendi bir gençti, üniversitede okuyordu. E, dostluğumuz vardı. Kemal Özbayrı hanımı Fevziye Hanım müzik hocası ve Kartal Gündüz Tibet hanımıyla bir yemek e, sahnesiydi o. E, Suat Yalaz e, milliyetçi bir yazar. E, Orta Asya aslında Turancı. Orta Asya Türklerinin yaşamıyla, kahramanlıklarıyla, biraz Dede Korkut öyküleri karışımı e, karikatür romanlar, çizgi romanlardan filme alınmaya başlandı. Bir hayli de ünlenmişti. Güzel bir hatıraydı. Ee, bana şunu anımsatıyor. Alanya o yıllarda kültür ve sanatta bayağı etkinmiş. Pandemiden evvel her sene gelir burada e, dostlarımı, şimdi onların çocukları bana hocam diyor. Tabii bu da beni çok mutlu ediyor. E, Alanya ikinci vatanım. E, hatırlamaya çalışıyorum. Eski dostlarımı yad ediyorum.